Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Sizler için evde kokusuz pişirebileceğiniz hamsi kuşu tarifi hazırlıyorum. Tarifimize hiç bekletmeden hemen başlayalım. Demet maydanozum var. İnce olacak şekilde kıyıyorum. iki adet ince pırasamı da videodaki gibi ince ince keserek ayıralım. dört adet ince taze soğanı da doğrayalım. Çok az tuz serpelim. Bir miktar da sıvı yağ gezdirdikten sonra tüm malzemeyi elimizle karıştıralım. Harcımız hazır. Kağıdımızı bolca yağ gezdirerek her tarafını yağlayalım. Hamsim var, yıkadım, kılçıklarını ayıkladım ve tuzladım. Evet, mısır unu serpelim. Kalmış kılçıkları ayıklanmış hamsimizi sırt kısmı kağıda gelecek şekilde dizelim. Hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma bildirirseniz sevinirim. Videodaki gibi hiç açık kalmayacak şekilde hamsilerimizi dizmeye devam edelim.
Hazırladığımız iç harcını her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Bir sıra hamsileri de kapatacak şekilde üzerlerine dizelim. Balık kalmamasına dikkat edelim. Sık sık dizmeye devam edelim. Bir şekilde üzerlerine elimle bastırıyorum. Kapatacağım. Fırın kağıdını da tekrardan yağlıyorum. Yine de bolca mısır unu serpelim. Yağ gezdirelim. Yağlanmış fırın kağıdı ile üzerini kapatalım. Evet, üzerlerini düzelttikten sonra kenarlarından sıkı sıkı hiç hava almayacak şekilde kıvıralım. Minik minik kıvırmaya devam edelim. Alalım. Üzerine bir kapak yardımıyla kapatalım.
Ocağın orta gözüne olacak şekilde ocağımızı ayarlayalım ve arkalı önlü nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Kapak yardımıyla havasını alarak ters çevirelim ve diğer tarafı da kızartmaya devam edelim. Kızaran balığımı servis tabağına alıyorum. İçindeki kağıdı komple keserek alalım. Limon sıkarak ikrama hazırlayabilirsiniz. Hamsi kuşumuz yemeğe hazır. Gerçekten çok lezzetli oldu. Hem de kokusuz, evde kısa sürede hazırlayabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.